Sessiz bir gecede John odasında otururken duvarın arkasından garip bir ses duydu. Merak ederek yaklaştı ve üzerinde garip semboller olan eski ahşaptan yapılmış küçük bir gizli kapı buldu. Yerde bir anahtar gördü, aldı ve yavaşça kilide soktu. Kapı açıldı. İçeri adım attığında kendini bir rüya gibi görünen büyülü bir adada buldu. Gökyüzü mordu, şelaleler mavi ışıkla parlıyordu ve ağaçlarda altın yapraklar vardı. Adanın ortasında eski ama gizemli görünen uzun kuleleri olan devasa bir kale vardı. Ancak John yalnız değildi. Aniden etrafında garip sümüksü yaratıklar belirdi. Bazıları küçük ve arkadaş canlısıydı, ancak diğerleri onu yakından izleyen parlayan gözlere sahip büyük yaratıklardı. John, bu garip yeri anlamaya çalışarak kaleye doğru yürümeye başladı. Yaklaştıkça bir şeyin onu izlediğini daha da güçlü hissediyordu. Bu sadece bir kaza mıydı, yoksa kalenin içinde onu bekleyen bir şey miydi?